Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zaman oldu hani video çekmeyeli. E, açıkçası biraz ara vermiş olduk ama hani tekrardan videoları çekmeye başlıyorum. Aslında bugün e, yılbaşından önce güzel bir temizlik yapmak istiyorum ama tabii hani bütün evi bir günde toparlayamam. O yüzden bugün mutfaktan başlamak istiyorum. Birlikte yapacağız, birlikte sileceğiz. Sizden tek isteğim var: abone olup beğeni atmayı, herhangi bir yorum yazmayı, hani fark etmiyor. Yani bana bu şeklinde destek olursanız daha çok fazla video çekebilirim o zaman. Ben sabahtan markete gidip geldim. Şöyle iki tane bir ürün aldım. Ee, onları denemek istiyorum. Bu çamaşır makinesi için, temizlemek için. Şurada arkasında zaten nasıl kullanılıyor yazıyor. Bir çamaşır makinesiyle başlayacağız. Onu bir temizleyelim. Bir de bulaşık makinesi için. Uzun zaman oldu zaten temizlemedim. Bugün bir temizleyelim. Şimdi bunu komple şuraya boşaltıp altmış dereceye makineyi açıp yıkamaya bırakacağız. Şunu bir bakayım kapalı mı?
Evet, bulaşık makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Şimdi de dolaplara sıra geldi. Dolapları temizleyeceğiz. Üstten temizleyeceğiz. İçini sonra düzenleyeceğim. Şöyle güzelce temizlendi.
Burada videomu kapatmayı düşünüyorum çünkü saat bayağı geç oldu. Böyle küçük bir motivasyon video olsun istedim sizin için. Bayağı uzun zamandır zaten bu tarz videoları atmadım. O yüzden e, bana destek olursanız, abone olursanız, like atarsınız, herhangi bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.